Evet, burası sütunlarla oluşan bir yapı. Şöyle açığa gidelim bakalım. Üstünde ne var? Bu kadar sütunlar yapmışlar.
İşte buranın adını telaffuz edelim.
Süslü püslü. Ee,
Sık sık içinde.
e, KarlovyVary.
Videonun içinde. Var. Hamamlarıyla ünlü.
Evet. Vari hamam demek, Karl kral demekmiş.
Termal, termal sularıyla ünlü.
İşte bu da KarlovyVary. Ee, yönümüzü nasıl çeviriyoruz buradan? Hı. Bu sütunların üzerinde bulunan bölüm. Burada da heykeller var tepesinde. Bunun arka tarafı sanırım e, balkon gibi bir yer. Yani yazın oraya çıkıp oradan bir seyir terası gibi bir şey galiba. Bu kadar sütunlu bir binanın için yapmışlar. Ben de anlamadım.
Ve açık alanda.
Evet, açık alanda. Ama şey var içerisinde, bu kaplıca sularının tanıtıldığı yapay küçük çeşmeler var. Şimdi bir arkasına bakalım.
Her yerde var.
E, yukarıda bir teras daha var. Herhalde orası dinlenme alanı gibi bir yer yazın. Ama şu anda hiçbir faaliyet yok. Bu kadar sütunlu bir, bir yapıyı niçin yapmışlar? Ben de buna benzer hiçbir yer görmedim. Sadece <laughs> bazı yerlerde trenler gidiyor ya altından. Yukarıdan kaya parçaları düşmesin diye.
Paris, Paris'te, Paris'te.
Ha yok.
Sen Nehri'nin yanında şey var, tren yolu var böyle sütunların üstünden giden ayakların.
Evet. Bir de öyle var. Bir de bu e, İsviçre'de dağlardan giderken e, böyle dağ diplerinden giderken yukarıdan kayalar düşmesin diye bu şekilde bir yapı yaparlar.
Metal. Ha, bir
Ama bunu <laughs> neden yapmışlar? Burada hiç öyle bir tehlike yok.
şeydir.
Belki de var yukarıda galiba. Onun için mi yaptılar bilmiyorum ama ya bu kadar masraf, bu kadar sütunlu bir yapının için yapılır.
Seyir terası ya da serinlemek için.
Dini, dini desen değil.
Görkem. Görkemli görünüş.
Görkemli bir sütun üzerine bir yapı yapmışlar içerisinde. Ama sanırım bu turizm açısından içerideki o kaplıca sularının tadılması için, insanların dikkatini çekmek için yapılmış bir yapı. Masaj salonu yukarıda.
Spa merkezi.
Ee, Old Carlsbad Girl. Grill, grill. Ha, pardon, grillmiş. Bak Coca-Cola girmiş buraya. İstese sosyalizm denen Coca-Cola'nın kapıdan adım atamazdı buraya.
Demek ki İspanya'da bunun iyi bir tanıtımı var. Kaplıcalar onlar için de çok önemli. Buralara kadar turistik amaçla çok geliyorlar. Çok da masaj salonu var ha.
Şey, sıcak su değil mi oralar?
En az on tane gördüm. Evet. Imperia. Karşıda bir alışveriş merkezi vardı. Shop Center diye içerisine girdim. Yani çok değişik dükkanlar var. Öyle bir büyük bir mağaza, topyekün bir A V M gibi satış yeri yok. Burada filmler var bak. Platin, Shop, Shop dedi. Reklam panoları bunlar.
Şey, e, film film festivali varmış buranın. Cannes, Fransa'daki Cannes gibi.
Evet. Hmm, vardır. Ya insanlar bulunduğu mekanizma, mekanizma, mekanı tanıtmak için dünyanın her yerinde, küçük köylerde bile e, kendilerini <laughs> öne çıkaracak insanların gelmesini, turizm ve ticaret için oralarda insanın çoğalması için mutlaka etkinlikler düzenliyorlar.
Farklı farklı etkinlikler.
İşte kimisi köyündeki bir ağacı, derenin kenarındaki bir köprüyü, işte bir kilisenin duruşunu, işte üç bin yıl, dört bin yıllık tarihi eserleri veya birkaç yüzyıllık, yıl, yüzyıllık e, kiliselerin yapılışını, iç mimarisini, Katoliklerin, Protestanların, Ortodoksların nasıl bir dizayn düzenlediklerini sergileyerek insanları kendilerine cezbetmeye daveti olanak sağlıyorlar. Bildiğimiz alışveriş merkezleri oralarda da var. Burada da başörtüsü satıyorlar. Hayret.
Ya şeydir o, şal şal.
Demek ki şeyden şal gibi bir şey, evet, başa sarılmış. Hediyelik eşya satan çok yer var. Bizim evin her tarafı hediyelik eşya doldu zaten.
Ben ben şal alayım bari.
Ne?
Kendime öyle özel bir şal.
Yok ya, bu yerde kaldı ama başörtü gibi bir şeydi.
Ben çok kullanıyorum ya şalı.
Hı, öyle şal türü bir şey değildi o.
Kışın.
Hediyelik eşyalar dükkanına bak, aman Allah.
Bizim de bir şey koyacak yerimiz kalmadı öyle. Bir tane dolabı doldurduk zaten.
Evet. Bak burada da aynı şekilde biraz daha ince, biraz daha kibarvari, e, yukarıdakine benzer. Yine sütunlu bir yapı oluşturmuşlar, tamam mı? Dere kenarını. İyi ki burayı su basmış zamanında bir tedbir almışlar. Yoksa hakikaten bu dereyi su bastığı zaman yirmi otuz metre yükselebilir. Çünkü bir vadi.
Evet, debisi yüksekti.
Suyun akacağı, saçacağı e, bir tarafa gidebileceği bir kaynak yok.
Aynı şekilde bak burası süslü püslü bir şadırvan gibi bir yapı yapmışlar. Bunu daha ucuza mal etmişler. Sanırım ya demir ya ahşap. Büyük ihtimalle ahşap sanırım.
Biraz diğer şurada. Burası sıcak.
Ya ne çok kiliseler var bunların ya.
Oh.
Her taraf kilise. Bak <laughs> yirmi adım mesafeden. Büyük ihtimalle bunlar şeydir. Ama burada kilise otel yapmışlar ya. Kilise gibi görünüm vermişler. Otel Romanti. Romanya oteli. Onlar da Hristiyan ya. Gelenler Romanlar burada kalsın diye herhalde. Burada bir heykel var. <clears throat> Büyük ihtimalle bunlar başında dini simgeler var. Papaz, papaz bunlar.
Papazlardan bizi kurtardı diye her yere Martin Luther'in heykellerini koymuş.
Heykel. O, baksana ona istinaden de Protestanlığı kurmuşlar.
İyi adam işte Katoliklerden kurtarmış.
Evet.
Artık buralar.
Katolikler de başörtüyü zorunlu koşan bir yapı ama artık dünyada sözleri geçiremiyorlar.
Bu adamlar cenneti satmaya kadar vardırmışlar bu işi.
Evet. Evet.
Adam, adam cehennemi kapatmasa perişanmış al.
Cennetten arsa bizim şeyde var ya. Züğürt Ağa'da var ya. Cennetten çok güzel yerler almışık.
Evet, Atilla, <laughs> Atilla öyle dinliyor.
Seni parti bir, bir <laughs> Evet. Ama, e, abim de özellikle soruyor galiba.
Herhalde o duysun diye.
Yok canım, o, o, onun öyle bir yapısı yok. Ama çocukları eğitmek lazım, gençleri.
<laughs> Atilla öyle bir hikaye dinlememişti şimdiye kadar.
Gençleri, gençleri eğitmek lazım. Ya onlar bazı şeylerin etkisinde kalıyorlar.
Martin Luther cehennemi satın almasa
Evet.
vatandaşın hali daha çok aratmış.
Evet. Köprüye geldik bile galiba. Bu köprü müydü yoksa başka köprü müydü? Manufaktura. Ne demek?
Bilmiyorum.
Manifatura. <laughs> Yo, değilmiş.
Bak o şeye yaklaştık. Hani
İçinden geçtiğimiz yere mi?
ay yani kağıt helva yapan yere.
O çok aşağıda.
Öyle mi?
Hmm.
Orada da var ama ondan. Aynı.
Yapıyorlardır.
Hani dondurma külahı da öyle yapılıyor ya.
Hmm. Manufaktura. Manifatura demek değil mi bu?
Değildir ya.
Evet, içeride şey satılıyor.
Kumaş mı?
Yok. Ee,
Manifatura kumaş demek daha.
el kremleri, şampuanlar falan satılıyor.
Çek Betifi Tolice neyse. Batılıların da en büyük özellikleri süslü püslü bina yapmaları, üzerine heykel koymaları. Uluslararası şeyde, literatürde e, eczane aynı isim taşımıyor mu?
Yaşıyor İngilizce neydi o?
E, Epo, Apoke.
Adı var. Hı.
Yunanca'da gelme Apoke.
İspanya. İspanya'da.
Hmm. Biz giderken şu karşıdan geçtik ya, içerisinden sıcak su havuzu vardı.
Hmm, tamam.
Fışkırıyordu. Ama.
Her yerine etrafını şey yapmışlar.
Evet.
Şimdi
Oranın İspanyol'un yaşlıların konuşurken bizim Türklerin yaşlıların konuşması gibi.
ne kadar kötü kokuyorlar.
He?
Pis kötü kokuyorlar bizi.
Ya.
Yanından geçti.
Evet, şuradan dere kenarına yürüyelim biraz.
Var mı ırmak kenarında oturacak yer?
Yürüyecek yer var. Gel yürüyelim biraz.
Suyun sesine daha yakın.
Evet. Oturacak yer de var.
Nerede de vardı bir şeyler.
Hı? A T M'ler de var. Yavaş şeyin. Çekya A T M diyor. Euro. Bir Çek nesiydi para birimi?
Ron değil miydi?
Yok, ona benzer bir şey. Oo. Binelim mi?
Ne?
Neye binebiliriz? Ne geçer aklına bir şey binmeye kalksan?
Tahterevalli mi?
Hayır. Ee, Fayton.
Fayton.
<laughs> Evet, iki tane iki tane at var bak hemen.
Ama geziyor burada.
İki at var, fayton. Gezdiriyor burayı.
Fayton gezdiriyor.
Hmm.
Dere kenarında.
Evet, oturacak yerler var.
Tıgıdık tıgıdık tıgıdık.
Evet. Ona binmek için heveslenenler olur.
Sevilla'da vardı ya.
Evet.
At, at pisiydi kokusundan geçilmiyor.
Evet, burada da öyle.
Burada yok ya.
Var şimdi kokusu, kokusu geldi şimdi.
Ya ha geldi. Geldi.
Var.
Öf öf.
<laughs> Hem ne biçim kötü.
Şişi de kokuyor bunların.
Hmm.
Öf.
Ya bu at. Bunlar <laughs> belki doğduğunda beri yıkanmamıştır at.
Kaldırsınlar bunları ya. Türkiye'de bile kaldırdılar.
Şeyde kaldırdılar ya adalarda.
Büyük adaları.
Evet.
Baksana şişi falan kokuyor bunun kokusu olmasa bile.
Hmm. Ya iki tane köprü var. Biz hangi köprüde duracaktık?
İkisine de bakacağız.
Ya bunlar özellikle mi yapıyorlar bu süslü binalar Allah'ını seversen? Her tarafı süslü püslü. Aa, satılık daireler var bak.
Ya öyle mi yapmışlar?
<laughs> Ne bileyim, telefonlar var.
<laughs> Şey gösteriyor.
Evet. Büyük ihtimalle satılık telefonlar alalım istersen.
Ha. Pahalıymış ama burada kiralarda.
Pahalıdır Avrupa'nın her tarafı.
Oranlar stüdyo dairede duruyorlarmış da sonra bir, bir artı bire geçtiler.
Ya bir de şöyle
Türk parasıyla şu kadar diye diye anlatıyordu rahmetli Mehmet Ali.
şehir merkezlerinde, dünyanın her yerinde pahalı. Git Afrika'da bile öyle pahalı. İnsanların çok olduğu yerlerde.
Yerine, kalitesine göre, talebe göre.
Evet. Bir köprüden daha geçiyoruz.
Bu köprü değil mi?
İşte şimdi köprüye geçiyoruz tam buradan.
Buluşma köprüsü.
Köprüye masa koymuşlar bak. Bunlar da uyanık.
Ya oturuluyor mu yani?
Evet. Ama şey masa şey e, kafenin masası.
Şey yok. Köprüde şey yok mu? Kilitler yok mu burada?
He?
Anahtar yok mu evlenenler, sevgililer?
Var var vallahi. Bir tane buldum işte.
Var mı burada?
Bak bir anahtar var.
Buraya da mı takmışlar?
K.
Bakayım.
on on iki bin yirmi dört.
Hmm, tarih atmışlar.
He.
Başka yok mu?
Bir tane var. Şu anda bir tane gördüm.
Ha, burada başka yerden görmüş o da demek.
Başka yok. Herhalde. Şöyle şu aşağı doğru bir bakalım güzel mi?
Hem de böyle sağlam bir şey koymuş.
Buralar.
Ahşap koymuş.
Nereye benziyor biliyor musun? Şu karşıdaki yer. Liechtenstein'de yukarıdaki kralın <laughs> malikanesi vardı ya. Orası gibi bir tepe var.
Ha, orası
Tepesinde de yine bir orada bir bina var.
yer, yerleşim mi var?
Ne bilmiyorum ama. Hmm, yerleşke var orada da bir. Şöyle bir zoomlayalım bakalım. Nasıl bir yermiş. Orada bir bina. Gitmesek de görmesek de orası bizim köy.
Evet.
Aa, aa, Tayfun başladı turuna.
Tuvalette, tuvalette ısrarla söyleme söyleme giriyorum ben diyen kadın kimdi daha?
Tayfun. O da bizimkilerden.
O bağıran çağıran şey, geç kalan ekipten.
Değil, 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 değil.
Yani onlardan da Türkçe konuşuyordu zaten.
Hı.
Söyleme söyleme. Ben bildiğimi yapacağım falan diyordu hani.
Hmm. Ya olabilir insanlık hali.
Sıkışmıştır diyorsun.
Evet. Hani çok kalabalıktı da çok sıra var, on beş dakikada bitmez diye söyledi.
Şey aklıma geldi benim. Fulya vardı ya Fulya.
<laughs> Şeydeki bak bu internette fotoğraf koyup kadıncağız görür.
Ben sana yardım edeceğim.
Üye, üyem benim.
Kim?
Fulya Hanım.
Fulya mı?
<laughs>
<laughs>
Sana söyleme demedim mi? Niye söylüyorsun şimdi sen?
<laughs> Evet, sakın kimseye söyleme.
Evet doğru söylüyor.
Sakın kimseye söyleme.
Sen niye söylüyorsun?
Benden önce kendi oturuyordu ama.
Şşt, ama çok ayıp. Söyleme öyle şeyler.
İzin istiyordu.
Sen de, sen de sır küpüsün ha.
Ama yapmacıklık hiç hoş değil ya.
Bak şimdi.
Böyle saklı saklı kimseye söyleme, kimse.
Yüzüne söyleyeceksin. Arkasına söyleme. Bak kadıncağız yok burada.
Ben kime söyleyeceğim orada oturdu? Kapıyı açmış etrafı.
Hayır. Şşt. Aa, çok ayıp Meryem bak. Görüntü çekiyorum.
Ya.
Vallahi. Ciddiyim vallahi çekiyorum. Ayıp, çok ayıp senin yaptığın.
Aa, o zaman sil orayı.
Hiç de silmem vallahi. Söylemeseydin. Uyardım söylüyorsun. İnsanların özel hayatını niye didikliyorsun? Ne diyor şey? Kemal Sunal Zübük, şeyde, Zübük'te diyorlar ki ağırlığınca altın teklif ettiklerini almadığını biliyoruz. Ne, ne otelde buluştunuz diyor. Özel hayatıma karışamazsınız diyor.
<laughs> Karıştırmayın orayı.
<laughs> Öyle diyor. Benim özel hayatımı didikliyorsunuz diyor. O diyor ki bu özel hayat değil. Kabul etmedin. Ağırlık, ağırlığınca altın teklif ettiğini biliyoruz ama kabul etmedin. Evet diyor. Kabul etmedim. Çünkü neden diyor? Altın gelip geçer ama bakanlık ömür boyu servettir. Sayın Başkanım diyor. Evet burada da bir Kemal Sunal almış olduk.
Adam hayatın her alanında var.
Aynı, zam- aynı zamanda Aziz Nesin'i al, Aziz Nesin'i almış oluyoruz.
Evet, hayatın her, her alanda damgasını vurmuş ya ben.
İstersen bak buraya gelmişken sana bir biraz söyleyeyim ha. Ne dersin? Ya be sen sen iyi içiyorsun ha hesabı da.
Bir tane bira aldık da içelim diye parka kurulduk.
<laughs> Ee,
Ay içemedik, nasıl rezil bir şey ya.
evet. Aa, burada bak şey varmış.
Ne var?
Ee, pizza.
Aman akşamda.
Açtı pizza.
Hiç sevmediğim şey pizza.
Yok ya şey karga etinden, kedi etinden, domuz etinden her etten var.
Hiç sevmediğim şey o.
İstiyorsan tercih senin. Sadece dana ve kuzu, e, kuzu keçi eti yok.
Ay benim dönerdir, başka şeydir, neyse de kalk pizza hiç sevmedim baştan beri.
Ben de sevmiyorum. Ya o şeyler de sevmiyorum bu. Pizzadır bilmem.
Yine döner falan güzel oluyor.
Hamburgerdir, dönerdir.
Hamburger de sevmiyorum.
Ay dönerleri de dönerin de tavuk döner falan sevmiyorum ama bir de ay dönerin güvenirliği yok.
Hamburger de güzel. Onun yine böyle kaliteli güzel bir yerden yapılsa.
Ya burası mıydı bizim yer yoksa daha aşağıda bir köprü daha var mıydı?
Bundan. Dedim ama sana o kadar iyice belli diye Doğancığım ya.
Bir köprüydü, köprü. <laughs> Evet.
Bakarsın şöyle köprüye bir iki gelen olmazsa beş dakika önce öteki köprüye gideriz.
Hmm.
Uzak mı öteki köprü? Uzak gibi geliyor.
Yok. <laughs> Bu köprü değil.
Bir yerde duralım hadi abi.
Neymiş adı tam sana hatırlatayım.
Karlovari.
KarlovyVary, KarlovyVary.
Karlovi. Nesi, nesi de mi var?
Karlovi. He?
Ne? Karlovi.
KarlovyVary. Bak fotoğraf çektirdik işte burası. KarlovyVary.
Hadi ilişelim diyelim biraz.
Atatürk de gelmiş burada. Ee, burada tedavi, tedavi için mi gelmiş yoksa?
Hem de Abdüllerden biriyle gelmiş.
Evet.
Yalnız da gelmem.
Abdülaziz en son ki Abdül, giden adı neydi kaçak?
Abdülhamit.
Abdülhamit de gelmiş.
Onun emrinde komutan.
Sağlık sorunu için gelmişler değil mi buraya?
Valla bir yere gelmişler de başka bir yere.
Hmm.
Oradan şey yapmışlar.
Burada kaplıcalara böbrek taşı için geldikleri yer Atatürk'ün burası değil mi?
Burası.
Evet, onun için gelmişler. Buradaki kaplıcalardaki suların da kalitesini değerlendirmişler. İşte bazıları böbrek taşları için, bazı kalp için, bazıları diğer bazı rahatsızlıklar için iyi geldiği söyleniyor ama biraz da büyük teyze ilaçları gibi geliyor.
Burada yok mu anahtar? Burada yok mu anahtar? Yok değil mi?
Yok. Biraz büyük teyze ilaçları gibi geliyor bana. Kaplıca hikayeleri.
Olabilir.